İtalya tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dolu bir ülkedir. Roma, Floransa, Venedik gibi şehirleriyle dünya çapında ünlüdür. Roma antik kalıntılarıyla, Kolezyum ve Pantheon gibi yapılarıyla tarih meraklılarının ilgisini çeker. Floransa, Rönesans'ın doğum yeri olarak bilinir ve sanatseverler için bir cennettir. Michelangelo, Botticelli gibi ustaların eserleri burada sergilenir. Venedik ise kanalları ve tarihi köprüleriyle romantik bir atmosfer sunar. İtalya'nın mutfağı da oldukça ünlüdür. Pizza, makarna ve tiramisu gibi lezzetler dünya genelinde sevilerek tüketilir. İtalyanlar yemek kültürlerine büyük bir özen gösterirler. Taze malzemelerle hazırlanan yemekler aile ve arkadaşlarla paylaşılır. Ayrıca İtalya'nın şarapları da dünya standartlarındadır. Toskana bölgesi kaliteli şaraplarıyla tanınır. İtalya'nın doğal güzellikleri de göz ardı edilemez. Alpler, Akdeniz kıyıları ve göller doğa severler için keşfedilmeyi bekleyen harikalar sunar. Bu nedenle İtalya hem tarih hem de doğa açısından zengin bir deneyim arayanlar için mükemmel bir destinasyondur.